Merhabalar. Son dönemlerde sokaklarda çok ve parklarda çok fazla scooter görmekteyiz. Bunların dört tekerlekleri, iki tekerlekleri, ayak itmesiyle ilerleyebildiklerimiz ve motorize olanları söz konusu. Bu scooterlarla ilgili pek çok ortopedide çalışma var çocukluk çağı ve yetişkinler için. Maalesef yapılan çalışmalar, Türkiye'den de çalışmalarımız var. Yapılan çalışmalar göstermiş ki gerçekten scooter kazaları artık çocukluk çağındaki travmaların içinde bayağı yüksek üst düzeylerde, seviyelerde bir sıklık arz etmekte. Bunun en sık nedeni de şöyle düşünmek lazım. Kas iskelet sistemi henüz yetişkin dengesine ulaşamamış bir çocuk, özellikle sekiz yaş altındaki çocuklarda henüz denge, hız algısı, durma algısı, yön değiştirme algısı ve hareket halindeyken etrafla ilgilenme kapasiteleri düşük olan bir e, çocukta scooter'ın hızını düşündüğünüzde oldukça ciddi bir tehlike arz etmekte. Bundan dolayı da çocuklar ani bir şey karşılaştıklarında önlerinde veyahut da yön değiştirmeleri gerektiğinde veyahut da yolda bir engebe veya bir çukurla karşılaştıklarında yere düşmekte ve burada çok ciddi kazalar söz konusu. Bir de en korkulanı tabii ki çocuklarımız bunlarla trafik akışının olduğu yerlere girebiliyorlar. Ne kadar bisiklet yolunda olsanız da bu sefer yetişkinlerin bisikletlerini, hatta bazen de elektrikli bisikletlerini kullandığı bir güzergahta oluyorsunuz. Bu da ayrıca bir tehlike arz ediyor. Çünkü çocuk hiç tahmin etmediği şekilde yön değiştirebilir ve arkadan gelen bisiklet bunu öngöremeyebilir. Bunlar her zaman çocuğun aleyhine gelişirler ve çocukta çok daha büyük bir travma yol açarlar. Maalesef hayatını kaybeden çocuklar ve yetişkinler de söz konusu. O yüzden lütfen scooter kullanımlarında hiç değilse çocuklar için e, oyun amacıyla olsunlar ve ebeveynlerin gözetiminde belirli sınırları olan ya duvar ya parmaklıkla belirlenmiş alanlar dışında halkın arasında yetişkinlerin yürüyüş yaptığı, koştuğu, bisiklete bindikleri ve maalesef araba kullandıkları bölgelerde kesinlikle kullanılmalarını tavsiye etmiyorum. Bu benim şahsi kanaatim ama yayınlar da bunu destekliyor. O yüzden lütfen ebeveynler olarak sizlere bunu önermekteyim. Çocuklarımızın sağlıklı kalmaları, kas iskelet gelişimlerinde en iyi olması için.